Televizyon dünyasında sevilen isimlerin özel hayatları her zaman merak konusu olmuştur. Ekranda gördüğümüz güçlü karakterlerin perde arkasında kimlerle akraba oldukları, aile bağlarının nasıl şekillendiği izleyiciler için en az programların kendisi kadar heyecan verici detaylar sunar. İşte bu noktada MasterChef Türkiye'nin sert mizacı ve otoriter tavırlarıyla tanınan jüri üyesi Mehmet Şef hakkında ortaya atılan iddialar büyük yankı uyandırıyor. Onun bilinen erkek kardeşi Mithat Yalçınkaya zaten çoktan gündeme gelmişti. Fakat son günlerde daha da ilgi çeken söylentiler Mehmet Şef'in kız kardeşi olup olmadığı ve hatta televizyon dünyasının en güçlü sunucularından biri olan Esra Erol'la kardeşlik bağı taşıyıp taşımadığı üzerine yoğunlaşıyor. Kimileri bu iddiaları gerçekçi bulurken kimileri tamamen magazin dünyasının yarattığı bir efsane olarak görüyor. Ancak kesin olan bir şey var ki bu tarz söylentiler izleyicilerin ilgisini canlı tutuyor. Eğer siz de televizyon dünyasının bilinmeyen yönlerini, perde arkasındaki dedikoduları ve şaşırtıcı iddiaları merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve gündemin en merak edilen detaylarını kaçırmadan bizimle takip edin. MasterChef Türkiye'nin en dikkat çeken jüri üyelerinden biri olan Mehmet Yalçınkaya, ekranların hem en sert hem de en samimi şeflerinden biri olarak biliniyor. Sert bakışlarının ardında oldukça duygusal bir yapısı olduğuna dair çok sayıda röportajı bulunuyor. Ancak onun sadece mutfaktaki başarısı ya da televizyon ekranındaki enerjisi değil, aynı zamanda aile hayatı da sık sık merak konusu oluyor. İzleyiciler Mehmet Şef'in evli olup olmadığını, çocuklarının kim olduğunu merak ettikleri kadar kardeşlerini de merak ediyor. Aslında bu merakın kökeninde Türkiye'de televizyon dünyasında başarılı isimlerin genellikle aile bağları üzerinden de gündeme gelmesi yatıyor. Mehmet Şef'in kardeşleriyle ilgili söylentiler de işte bu noktada devreye giriyor. Bilinen en net bilgi Mehmet Yalçınkaya'nın Mithat Yalçınkaya adında bir erkek kardeşi olduğu. Mithat Yalçınkaya, abisi kadar ekran önünde olmasa da farklı alanlarda adından söz ettiren biri. Özellikle gastronomiyle ilgilendiği, zaman zaman sosyal medyada yemekle ilgili paylaşımlar yaptığı da biliniyor. Bu durum izleyicilerin aklına acaba aile boyu mutfak sevdalısı mı sorusunu getiriyor. Hatta bazıları Mehmet Şef'in MasterChef'te sergilediği disiplinli tavırların kökenini de aile bağlarına bağlıyor. Mithat'ın da benzer şekilde oldukça otoriter ve ciddi bir karakter olduğu söyleniyor. Fakat tüm bunların yanında asıl merak edilen konu Mehmet Şef'in bir kız kardeşinin olup olmadığı. Resmi biyografilerde, röportajlarda ya da televizyon programlarında bu konuya dair net bir bilgi yer almıyor. Ancak kulislerde dolaşan söylentilere göre Mehmet Şef'in medyadan uzak yaşamayı tercih eden bir kız kardeşi bulunuyor. İddialara göre bu kız kardeşi bilinçli bir şekilde kameralardan uzak duruyor ve aile hayatını basından saklamayı tercih ediyor. Bazı izleyiciler bu durumu doğal bulurken bazıları ise eğer böyle bir kardeş gerçekten varsa neden bugüne kadar hiç ortaya çıkmadı sorusunu soruyor. İşte tam da burada magazin dünyasında ilginç bir söylenti devreye giriyor. Bu söylentiye göre Mehmet Yalçınkaya'nın kız kardeşlerinden biri aslında ünlü sunucu Esra Erol. İlk bakışta bu iddia oldukça şaşırtıcı görünüyor. Esra Erol, televizyon dünyasında uzun yıllardır sunuculuk yapan ve geniş bir hayran kitlesine sahip bir isim. Onun hayatına dair bilgiler genellikle basına yansımış olsa da kardeşlik ilişkileriyle ilgili bugüne kadar çok fazla gündeme gelmedi. Yalnızca kendi öz kardeşlerinden ve ailesinden zaman zaman bahsetti. Fakat bazı kesimler yüz hatları ve benzer tavırlarından yola çıkarak Esra Erol ile Mehmet Şef'in akraba olduğunu iddia ediyor. Sosyal medyada özellikle bu tür iddialar büyük yankı uyandırıyor. Bir dönem Twitter'da Mehmet Şef ile Esra Erol kardeş mi etiketi altında çok sayıda paylaşım yapıldığı görülmüştü. Bazı kullanıcılar ikilinin fotoğraflarını yan yana koyup benzer yüz ifadelerini göstererek bu iddiaları güçlendirmeye çalıştı. Hatta aynı kararlılık, aynı otorite havası diyerek mizahi paylaşımlar yapanlar da oldu. Bazı gazetelerde bu iddiaları haberleştirip gündem yaratmaya çalıştı. Elbette bu söylentiler hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmadı. Ne Mehmet Yalçınkaya ne de Esra Erol bu konuda doğrudan bir açıklama yaptı. Ancak magazin kulislerinde sürekli dillendirilen bu iddia hala insanların kafasında soru işareti olarak duruyor. Özellikle televizyon dünyasında aynı anda güçlü kişilikleriyle öne çıkan bu iki ismin gerçekten kardeş olup olmadığı izleyicilerin merakını daha da artırıyor. Mehmet Şef'in ailesiyle ilgili sırların büyük oranda bilinçli olarak gizlendiği düşünülüyor. Zira kendisi röportajlarında özel hayatını mümkün olduğunca kameraların dışında tutmaya çalıştığını defalarca dile getirdi. Onun için önemli olan şeyin mesleği, mutfak disiplini ve yeni nesil şeflere örnek olmak olduğunu söylediği biliniyor. Bu yüzden bir kız kardeşinin varlığı ya da Esra Erol ile kardeşlik bağının gerçeği yansıtıp yansıtmadığı hiçbir zaman açıkça konuşulmadı. Yine de bazı magazin programlarında bu konunun dolaylı şekilde işlendiği oldu. Özellikle Esra Erol'un canlı yayınlarda aile bağlarından bahsederken Mehmet Yalçınkaya'nın adının ima edildiğine dair söylentiler izleyicilerin daha da heyecanlanmasına yol açtı. Programlara katılan bazı konuklar Esra Erol'un çocukluk hikayeleriyle Mehmet Şef'in geçmişte anlattığı hikayeler arasında benzerlikler kurarak burada bir bağlantı olabilir yorumunu yaptı. Bu tarz iddialar Türk televizyon dünyasında sık sık gündeme gelir. Örneğin daha önce de farklı ünlüler hakkında aslında kardeşmiş tarzında haberler yapılmış. Kimi zaman bu haberler doğru çıkmış, kimi zaman ise tamamen dedikodu olarak kalmıştır. Mehmet Şef ve Esra Erol hakkındaki iddiaların hangisine dahil olduğunu ise kesin olarak bilmek mümkün değil. Fakat izleyiciler için bu söylentiler bile başlı başına bir heyecan kaynağı olmaya devam ediyor. Mehmet Şef'in bilinen erkek kardeşi Mithat Yalçınkaya ile ilişkisi de oldukça güçlü. Aile bağlarının onun karakterine yansıdığı sıkça dile getiriliyor. Mehmet Yalçınkaya'nın yarışmacılara karşı sergilediği sert disiplin aslında aileden gelen bir otorite anlayışının dışa vurumu olarak görülüyor. Hatta bazı iddialara göre Mithat da tıpkı Mehmet Şef gibi çevresinde oldukça saygın ve etkili bir figür. İkilinin birlikte çalıştıkları dönemlerde etraflarında büyük bir saygı uyandırdıkları anlatılıyor. Günün sonunda Mehmet Şef'in kardeşleriyle ilgili anlatılanlar arasında gerçek olan da var, sadece söylenti olan da. Mithat Yalçınkaya'nın varlığı net şekilde bilinirken kız kardeş iddiaları hala muğlaklığını koruyor. Esra Erol ile kardeşlik söylentisi ise belki de hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmayacak ama magazin dünyasında uzun süre konuşulmaya devam edecek.